Dolar T L mesela bu iş insanlarının habire ya çok düşük çok düşük dedikleri bir konu var biliyorsun dolar. Ee, Euro'ya bakacağız, Avrupa'nın durumuna ve tabii ki borsa. Ve tabii ki Trump'la beraber kripto para piyasaları.
Evet.
Çok hızlıca bir devrim, hızlıca bir toparlarsak dolardan.
Hızlıca toparlayayım. Şimdi en zorundan başlayalım. Dolar. Dolar zor çünkü dolar e, şu anda bana göre dolar Türk lirası tarihinin, Türk lirası tarihinin en değerli konumunda.
Neden?
Bu normal şartlarda sevineceğimiz bir şey olurdu.
Evet öyle.
Ama dünyanın gelişmekte olan ülke ekonomilerine bakarsanız gelişme, gelişmekte olandan gelişmişe nasıl geçiyorlar? Paralarını değersiz tutarak. Çünkü bir ticari avantaj, bir dış, dış ticaret avantajı sağlıyorlar. Bütün ülkeler bunu yaptı ve yapmaya da devam ediyorlar.
Ne olmalı dolar?
Bana göre bugün elli liranın altındaki her kur, her kur maalesef e, Türkiye'ye ekonomisine zarar veriyor.
Şey, ticaret açısından.
Üretim ekonomisi. Evet, üretim ekonomisi modelini çok büyük sekteye uğratıyor.
Peki sana şunu soracağım. Mesela elli olmalı diyorsun ya.
Onun için en az. Bu da bir rekabetçi değil yani.
Enflasyonla mücadele yok değil canım, şu an otuz beşlerde.
Normal olması gereken kur diyor maalesef.
Normalde şöyle biliyorum ben. Biliyorum derken e, işte e, benzinin ve dizelin litre fiyatı e, kırk üç kırk yedi ise aslında olması gereken euronun da o fiyat diye. Çünkü hep benzin Türkiye'de bir ve bir nokta iki euro arasında değişir.
Civarında. Evet.
Fakat biz çok altındayız, otuz beşlerdeyiz ve orası kırk yedilerde. Peki şunu soracağım sana şimdi, hani e, bir tarafı da mesela elli olmamalı diyorsun ya, ellinin altı aslında iyi bir şey değil diyorsun ya hani şimdilik. Fakat bunun, bunun e, enflasyon tarafı var.
Maalesef. Tabii.
Yani mesela Merkez Bankası ne yapabilir? Yani şimdi otuz beşlerde e, tutma, yani tutma derken yani bundan sonraki süreçte ne olacak? Faiz indirimi yaptı. Yani mesela faiz indirimi yaptı, dolar üzerinde bir etkisi olmadı, eskiden olurdu. E peki ne olacak mesela?
Şimdi ilk adımı yanlış attılar. Yani gömleğin ilk düğmesi yanlış iliklendiği için buralara geldik biz. Yani bu faiz arttırım sürecine başlarken dövizde belli bir devalüasyonu yapıp, yani o zaman mesela genel, en azından yerel seçim sonrası dövizi bir kırklı rakamlara, kırk üç kırk dört liralara getirselerdi bugün bunları konuşmuyor olacaktık. Çünkü o hamlenin enflasyon üzerindeki etkisini zaten görecektik. Ama hatırlarsan yerel seçim sonrası enflasyonda bir düşüş oldu mu? Hayır, tam tersine yükseliş devam etti.
Yükseliş devam etti, evet.
Hem de faizin yüksek olduğu seyrettiği ortamda. Yani aslında kuru yanlış ayarladıkları için kur geçişkenliği takıntısı yüzünden Merkez Bankası'ndaki bazı arkadaşların ısrarla kur geçişkenliği, kur geçişkenliği ki onların kendi teorileri var. Yani en fazla etkisi.
Peki ne olacak, ne olacak?
Şimdi bir noktada burada maalesef bir ayarlamaya gidilmek zorunda kalınacak.
Nasıl bir ayarlamadan bahsediyorsun?
Yani
Dalgalı kur rejimindeyiz göya.
tabii ama daha çok çok dalgalanamıyor bir şekilde kur.
Bayağı sabit. altı aydan beri sabit kur rejiminde.
<laughs> Aynen.
Ha işte normalde hayır.
Daha bile fazla olabilir bu arada.
Normalde dalgalı kur rejimindeyiz.
Biz sabit kur rejimini iki bin bir krizinde bırakmıştık.
İçeride aynılarını konuşuyorduk. Birebir aynı şeyleri konuşuyorduk Devrim Bey'le de. Şimdi kendisi zaten daha iyi açık.
Söylemde öyle, uygulamada dalgalı falan yok.
Tamam, ne olabilir?
Ya ben çok dalgalanmasına da karşıyım zaten. Yani bir ülkenin kuru öyle çok çok dalgalanmaz. Ama siz bu kadar sabit tutmaya kalktığınız zaman ve sistemi tabii ki yani şimdi ciddi anlamda yani geçen haftalarda mesela carry trade'den ciddi anlamda çıkışlar oldu.
Merkez mi tutuyor şu an peki?
Onların fiyatı yani hiç döviz fiyatını arttırmamasının ana sebebi merkezin onu orada tutması.
Peki iki bin yirmi beşte ne bekliyorsun doları?
Ben bir noktada bu işin bir, bir yerde bir kopma ihtimalini maalesef görüyorum.
O olasılık dahilinde yani kırk kırk ikiler falan mı?
Tabii. Ya ben yani ellinin alttaki her hamlenin hala bir işe yaramayacağını, yapmasalar daha iyi.
Rakam. Peki bunun enflasyon etkisini ne yapacağız?
Mutlaka olacak, mutlaka olacak.
Bayağı olacak.
Evet ama şimdi öyle bir şey oluyor ki onun etkisini zaten biz o kadar çok yedirdik ki fiyatlara.
Şimdi e, dolar, altın ve kriptoyu hızlı hızlı, hızlı hızlı anlatalım mı?
Evet, ya şimdi evet dolar aynen aynen.
Altını üstüne boş ver. Yani <laughs> rakamlarla gelse. <laughs>
Ya şimdi dolar zor, bu risk almak isteyen dolarını bozdurup faize şuna buna yatırıyor ama bence risk olarak görüyorum.
Yatırım aracı olarak yatırım aracı olarak söylemiyorum Devrim ya.
Tabii.
Sadece hani biz olasılıkla, şimdi insanlar zaten çok uzun zamandır faizlere gidiyordu, mevduata gidiyordu ya. Bu mevduata gidenler faizler inmeye başladıkça, örnek veriyorum yüzde otuzlar, yüzde yirmi beşler almaya başladıkça bir aylık mevduatı dolara dönerler mi? Öyle bir durumda dolarda.
Ee, o risk tabii ki var.
Ha, sen olasılık yüksek görüyor musun?
Evet, ben özellikle yabancı desklerle yabancı kurumların şeyleri görüştüğüm zaman onların zaten pozisyonlarının bir kısmını kapattığını görüyorum.
Ha, ne diyorlar?
Yani artık bundan sonra faiz indirim sürecinde biraz daha risk almak istemeyeceklerini ülkeye e, biraz ya tahvilden değil de gecelik faizden biliyorsun para piyasası fonlarında şu anda yani çoğunluğu yerli olmak üzere zaten kırk, kırk milyar dolara yakın bir parayı konuşuyoruz.
Yani tahvilden mi çıkıyorlar, ne yapıyorlar? Do- Gecelik repodan, anladım. Hmm.
Neden gecelik repoda yatıyor bu para? Gecelik para piyasası fonlarında yatıyor. E çünkü her an, her sabah ben dövizde bir şey olur, ne olur ne olmaz, bu döviz çok düşük kaldı deyip geçebilmek için. İşte bu risk, büyük bir risk.
Hmm.
Yani oradaki otuz yedi milyar dolar civarı bir para bence ciddi anlamda et kenarda bekliyor.
Ha. Atakta bekliyor, anladım. Yani her an her şey olabilir diye kendine overnight yapıyor.
Evet, gönül ister ki bunlar da yani bütün para e, uzun vadeli tahvillere girsin ve Türkiye'ye güvensin.
Aha.
Ama e, maalesef şu anda onu göremiyoruz.
Altın.
E, altının ben kısa vadede belki biraz daha böyle bir sakin seyredip, uluslararası ons bazında söylüyorum.
Yani üç binlerde
Yani şimdi ben üç bin iki bin yirmi beşte üç bin dolar üstünü göreceğini düşünüyorum. E, ama iki bin, hani yılın başında belki böyle bir e, piyasalarda, finans piyasalarındaki bir geçici likidite sıkıntıları olabilir. Çok değişik şeyler oluyor yılın sonunda. Hiç görmediğimiz şeyler oluyor. Bir mesela Cuma günü Rus rublesi yüzde beş buçuk değer kaybetti.
mesela. Neden?
Yani şimdi dolara ciddi anlamda Trump politikalarının bir hazırlığı var.
Hmm.
Güney Kore wonu ciddi değer kaybetti. Hindistan rupisi değer kaybetti. Ya bunlar böyle çok küçük, küçük ülkeler değil. Bunlarda böyle hızlı nakit çıkışları var. Dolara bir geçiş var. O dolara geçiş de iyi niyetle değil yani.
Ha.
Hani az önce anlattım, herkes dolar tahvilden kaçıyor ama dolar biliyorsun hani hala hazırda rezerv para birimi. Onun için onun yükseliyor olması diğer para birimleri karşısında,
Ne, ne, iyi niyetli, iyi niyetli değilden kastın ne?
yani risk almak istemeyen insanlar riskli enstrümanlarından, her şeyinden çıkıp Dövize, şey, dolara geçiş yapıyorlar.
Dolara geçiyor dünyada.
Evet, genel anlamda. E, Türkiye'de de bu riskleri bir kenarda takip etmek lazım. Çünkü az önce anlattığım bütün bu uyguladığımız sıcak para politikası e, sürdürülebilir değil. Yani ülke ekonomisine de zarar verdiğini biliyoruz, maalesef biliyoruz. E bunun bir noktada bir rahatlatılması gerekecek. Bunu ne kadar erken ve bir dozda yaparsak, düşük dozda geciktik. Yani bunu sekiz ay önce yapsaydık, söylediğim gibi kırklı rakamlara getirecektik. Oradan başlayacaktık, yola çıkacaktık. Böyle bir şeyi konuşmuyor olacaktık. Ama şimdi hem daha yüksek bir dövize ihtiyaç var maalesef artık ve bir de enflasyon üzerindeki etkisini konuşuyoruz.
Şimdi bize yüksek faiz var, dolar e, duruyor. E, hani baktığında faizle de boğuşuyorsun, dolarla da boğuşuyorsun falan. Yani çok ideal bir ekonomide değiliz.
Maalesef.
Peki kripto paraları da soracağım sana. Hemen Ahmet Bey'e geçeceğim. Kripto para piyasalarında ne bekliyorsun?
Evet. Kripto para piyasalarında kısa vadede bir satışın devamını bekliyorum.
Daha doğrusu şöyle.
Biraz bir satış başladı.
Trump için, yani Trump'tan dolayı soruyorum bunu.
Evet.
İşte Trump e, ilk başta öyle konuşmuştu. Acaba hani dedi, dedi ki Amerika Birleşik Devletleri borcunu kripto ile mi öder? Ne bileyim öyle şeyler var.
Evet. Ya şimdi öyle teoriler var. Kripto paralar biliyorsun yani bütün finans piyasalarında beklentiler alınır, gerçekler satılır.
Evet.
Şimdi Trump'la beraber ne dendi?
Tamam, ne bekliyorsun?
Trump artık Bitcoin dostu olacak, şey olacak. Bunların hepsi birazcık alındı. Yani o kadar hızlı alındı ki Bitcoin seçime girerken hatırlıyorsun seçim sabahı yayın yaptığımız zaman o zaman yetmiş bin dolarların üstündeyken hani doksan bin dolarların üstüne beklediğimi de iletmiştim o zaman da.
Evet. Evet.
Hala da oraya da geldik. doksan dokuz bin dolar benim hedefim, yüz sekiz bin dolara gittik.
Ne bekliyorsun?
Bence Ben şimdi buradan Bitcoin'in bir yetmiş bin yetmiş beş bin dolarlara doğru böyle bir düzeltme ihtimalini değerlendirmek lazım.
O zaman altcoin'ler ne olur?
İşte altcoin'lerin biraz daha dinlenme ihtimalleri var. Bu kesin olacak diyemem. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz biliyorsun. Ama tahminlerimiz, benim tahminlerim bu yönde. Bunun da ana sebebi finans piyasalarında şu anda bir Trump riskini, ya şu ana kadar Trump pozitivitesi alındı. Bir Trump riski konuşulmaya başlayıp bir böyle her şeyden satıp bir görelim Trump'ın gerçekten performansını.
Nakde mi geçiyor insanlar?
Evet, aynen. Bir nakde geçiş var. Onun için ben iki bin yirmi beş içerisinde kripto paraların performansıyla ilgili olumlu düşüncelerim var ama önce bir görelim. Yılın başı böyle bir Ocak, iki, ilk iki hafta böyle bir sıkıntılıdır genelde. Sonra kararlar verilir. Onu bir görelim. yirmi Ocak'ta da Trump görevi devralacak. Yani görevi devraldığı gün hemen Bitcoin'i rezerv para yaparım diye böyle bir şey imzalarsa tabii ki senaryo çok değişir ama sanki şimdilik eğer fiyatlar düşmezse o senaryodan birazcık uzaklaştık. Ben biraz daha altcoin'leri beğeniyorum ama biraz daha geri çekilme bekliyorum.
Belli olmaz ya.
Var yani.
Borsa İstanbul'a döneyim, tekrar kriptoyu bırakayım. Şimdi on dört bin olma ihtimali sene içerisinde görüyorsun o zaman sen.
Kesinlikle.
Ee, peki daha mesela biz otuz binleri görme ihtimalimizi ne görüyorsun?
Şimdi o bir işte o dövizle ilgili olacak şeylere bağlı. Döviz yukarı giderse borsa da yukarı gider. Bunu bir not olarak düşelim. Yani şimdi Türkiye'nin ekonomisinin üstündeki de borsanın üstündeki en büyük baskı döviz üstündeki baskı. Çünkü Türkiye şu anda artık bu kurla ne kadar devam edebileceği, her geçen gün burada baskıyı tuttukça ekonominin geneli sıkışmaya devam edecek.
Peki mesela <clears throat> olasılık yapalım.
Yani enflasyon.
Şimdi kırk kırk iki, kırk iki, aman kırk ikilerde olan bir dolar. Şimdi e, borsa endeksi üzerinde nasıl bir etki yaratır? Dolar bazlı grafiğine baktığında yükseldikçe e, borsa etkisi ne olur?
Evet ya ben önce dolar bazında endeksin bir aşağı ihtimali görüyorum döviz yukarı giderse.
Aşağı dediğinde
Yani şu anda işte iki yüz elliler, iki yüz on beşlere kadar falan.
E zaten on bin bile değil, dokuz bin ne kadar gidecek aşağıya?
E, yani hayır, T L bazında demiyorum. T L bazında ben genel anlamda diplerine bulunduğunu düşünüyorum. Yani aşağı beklemiyorum.
Dip dip diyebiliyor musun burayı?
Ben şimdi buralardan bir on bin beş yüz altı yüzlere doğru bir hareketin potansiyelini görüyorum. Oradan bir geri çekilme bir miktar daha. Yani o on bir bin iki yüz elli ki benim geçen yıl yılbaşındaki hedefim on bir bin yedi yüz elli idi. Yaklaştık, tutturamadık ama hani bir beş yüz puan yaklaştık. Bu yılda on dört bin diyorum ama oraya böyle bir kere de gitmek diye bir şeyimiz yok. Yılın başı hem uluslararası piyasalar biraz karışık. Biraz biz oraya göre dikkat edilirse mesela iki bin yirmi ikide dünya borsaları hep aşağı geliyordu. Biz yukarı gittik sert şekilde.
Evet. Doğru.
O sırada biz de faizleri indirmiştik. Farklı bir model uyguluyorduk. Şimdi de aslında onun bazı sinyalleri var. Onun için dünyaya paralel hareket etmek zorunda değiliz. Yani biz şu anda zaten dünyada bir sermaye de almıyoruz. Aldığımız üç beş yirmi otuz milyar dolar carry trade parasını da gerçekten sistem kendi kendine şey karşılayabilir. Burada gerçekten önümüzdeki haber trafiği, az önce söylediğin bütün iyimser bir senaryoya bakarsak, eğer iyimser senaryo gerçekleşirse, yani Amerika gerçekten bu bölgede, ya burada bir şu sorun bu sorundan çok Amerika, İngiltere ve İsrail'in burayı sürekli tırtıkladığı, yıprattığı bir Orta Doğu olgusu var. Biz burada biraz daha fazla söz sahibi olacağımız artık netleşmeye başladı önümüzdeki dönemde. Şimdi böyle olduğu zaman bunun iyimser senaryosu var, kötümser senaryosu var. İyimser senaryoda hem borsa için hem Türk ekonomisi için de, yani sadece sosyal anlamda söylemiyorum, çok pozitif bir senaryonun içine olabiliriz ve burada gerçekten bölgesel barışı sağlama iyimser senaryodur.
Evet.
Bu da bütün ekonomiye de, bütün ülkeye de çok faydalı olacaktır. Negatif senaryo bizi ister istemez hala bazı şeylerin tuzaklarının içine sokup bu şey, bütün bu çabalara rağmen, hani bu bölgedeki barışı sağlama çabalarına rağmen birden bazı iç eylemler, işte anlık şeyler, mesela dün akşam havaalanındaki bir şey bile bir rahatsız ediyor. O tip şeyler çok irite edecek şeyler. Bunlar dileriz ki hiç olmaz bunlar. E, o da e, güçlerini kaybetmeye başladıkça orada bölgede e, uluslararası güçler bize böyle e, kısa negatif şeyler yaratmaya çalışabilir. Ama ben uzun vadeli iyimserim. Yani Türkiye'nin bölgedeki gücü için de iyimserim. Türkiye'ye bir rol verilmek zorunda zaten globalde de. Çünkü ihtiyaçları var. Az önce anlattığım gibi senaryo artık Amerika Çin'e doğru evriliyor. Onun için Amerika gidip hani şu Orta Doğu'yu biraz daha karıştırayımdan çok olabildiğince İsrail'in müttefiklerini destekleyelim ama burada da bir Türkiye gerçeğini görmezden gelemeyiz noktasına geldiğini düşünüyorum. O da Türkiye için bir noktada uluslararası sermayenin buraya girmek zorunda. Yani bundan daha avantajlı bir ülke yok aslında.
Ha, anladım.
Yani hem sanayisi var hem tarımı var. Fakat biz gerçekten uzun bir zamandır bunları biraz görmezden geliyoruz ve bir kur takıntısı, bir şey takıntısı gittik geliyoruz. Yani biraz kendimize güvenmemizin artması lazım. Yani bu kadar yüksek faiz ortamına ihtiyaç da yoktu yani.
Evet.
Mesela faizin elli olmasına gerek yoktu, ben ısrarla söylüyorum. Yani faiz biraz daha aşağıda kalıp kur biraz daha yukarıda dengelenseydi yine dengeyi bulacaktı. Ama o kadar sıkıntı yaşamayacaktı.
Devam.